Evet sevgili gençler, tekrar hoş geldiniz. Bugün ikinci dereceden denklemin son bölümü olan üçüncü bölümle beraberiz. Burada genellikle ikinci dereceden denklemin kökler toplamını ve kökler çarpımını formülle bulma üzerinde duracağız. Şimdi üç x kare eksi dört x artı bir eşittir sıfır denkleminin kökleri, kökler toplamı m ve kökler çarpımı n olduğuna göre m eksi nedir? Şu hatırlatmayla başlamak istiyorum. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır ikinci dereceden denkleminde x bir ve x iki kökler toplamı olmak üzere x bir ve x iki kökler olmak üzere x bir artı x iki eksi b bölü a'dan x bir çarpı x c bölü a'dan bulabiliyoruz. O zaman burada kökler toplamı x bir artı x iki eşittir m'ymiş. Yani eksi b bölü a, yani dört bölü üç. Kökler çarpımı da n'ymiş? Yani c bölü a'dan bir bölü üç. Bizden ne istiyor? M eksine dört bölü üç eksi bir bölü üç, üç bölü üçten o da eşittir bir. Yani seçeneğimiz <coughs> C seçeneği. Güzel. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda yine ikinci dereceden bir denklem ne diyor? X kare artı üç x eksi k denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. X bir eksi, eksi iki x iki dokuz olduğuna göre k nedir? Burada not. Ee, böyle bir ifade verildiği zaman x bir eksi iki x iki ya da iki x bir artı üç x iki, bunun altına hemen sevgili gençler kökler toplamını yazmanızı rica edeceğim. Eksi b bölü a'dan eksi üç. Burada x birden x ikiden birini yok edelim. Örneğin şunu e, eksiyle çarpalım. Ne olur? üç x iki eşittir eksi on iki. X iki ne olur? Eksi dört. Bu denklemin kökü olduğuna göre denklemde yerine yazabiliriz. Yani x kare artı üç x eksi k eşittir sıfır denkleminde x yerine eksi dört yazarsam on altı eksi on iki eksi k eşittir sıfır. K'yı diğer tarafa atalım. Ne buluruz? K'yı dört. Yani seçeneğimiz E seçeneği olur. Üçüncü sorumuzla devam edelim sevgili gençler. Üçüncü sorumuzda x kare artı x eksi yedi sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre x bir artı iki, x bir artı iki çarpı x iki artı iki nedir diyor. Burada bir dağılma özelliği var. Çarpım x bir ile ikisini, iki ile de ikisini çarpalım. X bir x iki artı iki x bir artı iki x iki artı dört.
Şurada x bir x iki kökler çarpımı yani c bölü a eksi yedi artı iki parantezinden şuradan x bir artı x iki geliyor. Eksi b bölü a'dan eksi bir artı dört eşittir. Eksi yedi eksi iki artı dört ne oluyor? Eksi beş. Cevabımız B seçeneği. Cevabımız B seçeneği. Hemen gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda ne diyor sevgili gençler? dört x kare şey dört x kare artı x eksi bir denklemin kökleri x bir x ikidir. bir bölü iki x bir eksi bir artı bir bölü iki x iki eksi ifadesinin değeri nedir? Şuradan başlayalım. Biraz soru uzun olabilir çözüm olarak. bir bölü iki x bir eksi bir artı bir bölü iki x iki eksi bir ifadesinde payda eşitleyelim. Bunu iki x iki eksi bir ile, bunu iki x bir eksi bir ile. Pay kısmına ne gelir sevgili gençler? iki x iki eksi bir artı iki x bir eksi bir. Payda kısmında ne olur? dört x bir x iki ee, eksi iki x bir eksi iki x iki artı bir eşittir. Yukarıda sevgili gençler iki parantezini alırsanız x bir artı x iki ve eksi iki. Aşağıda da dört x bir x iki dursun. Eksi iki parantezinden x bir artı x iki gelir ve artı bir. Eşittir diyelim. iki çarpı kökler toplamı eksi b bölü a'dan kökler toplamı ne gelir şu ifademizde sevgili gençler? Dördüncü sorudayız. iki çarpı kökler eksi b bölü a'dan eksi bir eksi iki bölü dört çarpı kökler çarpımı c bölü a'dan eksi bir eksi iki çarpı kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi bir artı bir. Bu da eşittir. Eksi dört bölü şura ne yapıyor? Eksi dört artı iki artı bir eksi dört bölü eksi bir yani cevabımız dört yani dört E seçeneği olacak. Güzel, gelelim sevgili gençler beşinci sorumuza. Yine güzel bir sorumuz. sekiz x kare eksi m x artı bir eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. x bir eşittir beş x iki kare olduğuna göre m nedir? Bu tarz ifadelerde de yani x biri x iki cinsinden ya da x iki x bir cinsinden verildiği zaman x bir çarpı x iki yani c bölü a yani beş bölü sekizi yazmanızı rica edeceğim. x bir yerine ne yazıyoruz? beş x iki kare. X iki ile çarparsak beş x iki küp eşittir beş bölü sekiz. beşler gider. bir kalır burada. sekiz çarpı x iki küp eşittir bir. X iki küp eşittir bir bölü sekiz. Hangi sayının küpü bir bölü sekizdir?
Hangi sayının küpü bir bölü sekizdir? X iki eşittir bir bölü iki. Yani köklerden biri bir bölü iki. O zaman x gördüğüm yere ne yazabilirim? bir bölü iki yazabilirim. sekiz x kare eksi mx artı beş denkleminde sekiz çarpı bir bölü ikinin karesi bir bölü dört eksi m bölü iki artı beş eşittir sıfır. M bölü iki diğer tarafa alıyorum sevgili gençler. iki, yedi içler dışlardan m'yi on dört buluyorum. Yani cevabımız B seçeneği. Gelelim hemen altıncı sorumuza. Evet, altıncı sorumuzda sevgili gençler. X kare eksi üç x artı beş sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre x bir kare eksi dört x bir eksi x iki ifadesini diyendir. Şimdi burada şunu kullanmanızı rica edeceğim. Kökler x bir ve x iki ise x gördüğüm yere x bir ve x iki yazabilirim. Ben x yerine bu sefer x bir yazmak istiyorum. Niye olduğunu anlatacağım. X bir kare eksi üç x bir eşit artı bir eşittir sıfır. Buradan x bir kare eksi üç x bir eşittir eksi bir oluyor. Yani ben x bir kare eksi üç x bir görürsem eksi bir yazabilirim. Şu ifadede siz x bir kare eksi dört x bir yerine eksi üç x bir ve eksi x bir yazabilir misiniz? Yazarım. Şurası ne oldu? Eksi bir oldu. Şurayı da eksi parantezinden x bir artı x iki yazabilir miyim? Evet. Eşittir. Eksi bir eksi kökler toplamı eksi b bölü a'dan üç. Cevabımız eksi dört. Yani altı A seçeneği. Gelelim yedinci sorumuza. yedinci sorumuzda sevgili gençler, yine sorumuz biraz uzun, onun için şuradan sağa doğru da kayabiliriz. Şimdi x kare eksi parantezde p artı bir x artı p eksi bir denklemin kökleri x bir eksi ikidir. bir bölü x bir kare bir bölü x bir kare artı bir bölü x iki kare eşittir bir olduğuna göre p nedir? Burada hemen payda eşitleri bunu x bir kare ile burada x bir kare ile çarpmak istiyorum. Ne olur ifademiz sevgili gençler? X bir kare artı x iki kare bölü x bir x iki aynı parantezde kare yazabilirim. Eşittir bir. Buradan yukarıyı, yukarıyı özdeşliklerden x bir artı x ikinin karesi eksi iki x bir x iki yazabilir miyim? Evet. Aşağıda x bir x iki kare eşittir bir.
Şuradan devam edelim sevgili gençler. Şuradan devam edelim. X bir artı x iki ne? Eksi b bölü yani p artı birin karesi eksi iki x bir çarpı x iki c bölü a yani p eksi bir bölü x bir çarpı x iki ne? C bölü a p eksi birin karesi eşittir bir. İçler dışlardan p artı birin karesi eksi iki p eksi bir eşittir p eksi birin karesi. Şu p eksi birin karesi bu tarafa atalım. P artı birin karesi eksi p eksi birin karesi eşittir ee, iki p eksi iki. Güzel. Buradan şu iki kare farkını açarsanız ne gelir? P artı bir artı p eksi bir ve çarpı p artı bir eksi p artı bir. Şu iki kare farkından. Yani şunu şuraya yazdım arkadaşlar. Ne gelir? iki p çarpı iki eşittir iki p eksi iki. Şurayı yazdım eşit olan yerini. Ee, iki p çarpı iki çok güzel. Yani sevgili gençler dört p eşittir iki p eksi iki. iki p'yi bu tarafa atalım. iki p eşittir eksi iki. Buradan p eşittir eksi bir bulunur. Yani cevabımız neresi oluyor sevgili gençler? Ee, B yedi B seçeneği. Gelelim sevgili gençler sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuzda sevgili gençler biz şunu biliyoruz. Köklerinden biri bir eksi kök olan rasyonel katsayılı ikinci dereceden denklemin rasyonel katsayısıyla katsayısı, katsayılısıysa arkadaşlar köklerden biri bir eksi kök ise diğeri bir artı kök ikidir. Peki ikinci dereceden denklem, şuraya bir not yazmak istiyorum. Kökleri x bir ve x iki olan ikinci dereceden bir denklemin formülü x kare eksi kökler toplamı çarpı x artı kökler çarpımı eşittir sıfır olarak bulunur. Biz gelelim kendi ifademize. O zaman burada sevgili gençler x kare eksi kökler toplamı ne yapıyor? iki x artı kökler çarpımı yani bir eksi kök iki çarpı bir artı kök iki eşittir sıfır. X kare eksi iki x e, bir ne olur burası? Şöyle daha açık yazabiliriz. Burası nedir sevgili gençler? birin karesi eksi kök ikinin karesi gibi düşünebilirsiniz. Sanki iki kare farkıymış gibi.
O zaman x kare iki eksi bir eşittir sıfır olur. Yani seçeneğimiz sekiz Denizli. D seçeneği olur. Gelelim sevgili gençler dokuzuncu sorumuza. dokuzuncu sorumuzda sevgili gençler diyor ki A ile R olmak üzere kökleri A ve iki eksi A olan ikinci dereceden denklem aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi sevgili gençler şuradan başlayalım isterseniz. Ee, yine aynı şekilde şu denklem yazma formülümüzü kullanırsak burada kökleri A ve iki eksi A olan denklemimizde x kare e, eksi kökler toplamı ne yapıyor sevgili gençler? iki x artı kökler çarpımı ne yapıyor sevgili gençler? Ee, A çarpı iki eksi A oluyor. Bir kere bir kere sevgili gençler ee, burada ne yapacağız? Denklemimiz ya x kare eksi iki x'li olacak. Tamam. Burada kökler toplamı kökler toplamı iki değil mi? Hemen çünkü o olabilirli sorularda böyle yapmak istiyoruz. X bir kare artı x iki ne arkadaşlar? iki. Burada A, B, C, D, E şıklarından kökler toplamı iki olan şıklar D x kare eksi iki x artı on eşittir sıfır ya da ya da E seçeneğindeki iki x kare eksi dört x artı bir eşittir sıfır. Bu olmak zorunda. Şimdi denkleminin kökleri A olduğuna göre burada x yerine A yazabilirim. X eksi iki a artı bir eşittir sıfır. Yalnız burada ne demişti? A eleman R demişti. Peki bunu siz diskriminantına bakarsanız b kare eksi dört A C'den b kare eksi dört artı on burası yalnız. dört e, b kare evet b kare eksi dört A C on yani eksi kırk yani eksi otuz altı küçük sıfır olduğu için bunun reel kökü yoktur. Yani A reel olamaz. Peki E seçeneğinde A yazalım. iki A kare eksi dört A artı bir eşittir sıfır. Yine diskriminanta bakalım. B kare eksi dört A C on altı eksi birden sekiz büyük sıfır. Bu reel kök olabilir. Demek ki seçeneğimiz E seçeneği. Gelelim onuncu sorumuza.
onuncu sorumuza. Şimdi sevgili gençler, onuncu sorumuzda ne diyor? X kare artı üç x eksi altı eşittir sıfır denklemin köklerini çarpma işlemine göre tersini kök kabul eden. Benim köklerim x bir ve x iki ise diğer köklerim bir bölü x bir ve bir bölü x iki olacak. İkinci dereceden denklem aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi biz yine formülümüzde sevgili gençler, yani x kare eksi kökler toplamı çarpı x artı kökler çarpımı eşittir sıfırda. Köklerin bir bölü x bir, bir bölü x iki ise x kare eksi bir bölü x bir artı bir bölü x iki x artı bir bölü x bir çarpı bir bölü x iki yazabilir miyim? Evet. Peki. Burayı devam ettiriyorum şuradan. X kare eksi. Burada paydaları eşitlersek x bir artı x iki bölü x bir x iki olur. Artı bir bölü x bir x iki olur. Eşittir sıfır. X kare x kare eksi x bir artı x iki birinci denklemden, yani x kare eksi üç x eksi altıdan kökler toplamı ne oluyor sevgili gençler? Eksi b bölü a'dan eksi üç, kökler çarpımı ne oluyor? Eksi altı. Okey. Şurada tabii ki x'imizi unutmayalım. Çarpı x artı bir bölü x bir çarpı x ikimiz ne? C bölü a'dan eksi altı. Güzel. Şimdi eşittir sıfır. Devam edelim sevgili gençler. Yine sol baştan. Şuradan devam edelim. Burası ne yapıyor? bir bölü iki x kare eksi x bölü iki eksi bir bölü altı eşittir sıfır. Şıklara bakıyorum. Rasyonel bir ifade yok. O zaman bunun hepsini altı ile çarpayım. altı x kare eksi üç x eksi bir eşittir sıfır. Yani cevabımız A seçeneği oluyor. Güzel. Hemen gelelim sevgili gençler on birinci sorumuza. Bakın bir önceki soruyla aynı tarz bir soru. X kare eksi x artı iki denklemin köklerinin her birinin iki katının bir eksiğini kök kabul eder. Şimdi birinci x kare eksi x artı iki sıfır denkleminin köklerine x bir ve x iki dersem benim köklerim diyor ki her birinin iki katından bir eksiği. iki x bir eksi bir, iki x iki eksi bir. Ha, şimdi sevgili gençler, biz yine şu formülümüzü kullanalım.
X bir artı x iki x artı x bir x iki eşittir sıfır denklemi. X bir yerine iki x bir eksi bir, x iki yerine iki x iki eksi bir yazıyorum. Bakın. X kare eksi toplamları iki parantezinden x bir artı x iki eksi iki artı çarpımları dağılma özelliği dört x bir x iki eksi iki x bir eksi x ikiden eksi iki parantezinden x bir artı x iki ve artı bir. Tabi şuradaki x'imizi unutmayalım. Eşittir sıfır. Aynı şekilde sevgili gençler x karemiz duruyor. Eksi iki çarpı kökler toplamını nereden buluyorum? X kare eksi x artı ikiden eksi b bölü a'dan bir eksi iki x artı dört çarpı x bir çarpı c bölü a'dan iki eksi iki çarpı kökler toplamı eksi b bölü a'dan bir artı bir yani x kare şurası iki eksi iki sıfır oluyor gidiyor. Burası ne oluyor? Sevgili gençler sekiz eksi iki artı bir altı yedi artı yedi x eşittir sıfır. Cevabımız, ha burada x yok sevgili gençler, pardon, x'imiz yok. X kare artı yedi eşittir sıfır. Yani C seçeneği. Gelelim sevgili gençler on ikinci ve son sorumuza. M farklı sıfır olmak üzere x kare eksi x eksi m eşit sıfır ve x kare eksi üç x artı m eşit denklemlerinin birer kökleri ortak olduğunda hatırlayanlar için sevgili gençler ortak köklerden birine x bir diyelim. O zaman iki denklemde bunu sağlar. O zaman x bir kare eksi x bir eksi m eşittir sıfır yerine yazıyorum. X bir kare eksi üç x bir artı m eşittir sıfır. Burada yok etme metodu uyguluyorduk sevgili gençler. Şunu eksiyle çarpalım. X bir kareler gider. iki x bir iki x bir eksi iki m eşittir sıfır. iki x bir eşittir iki m. X bir eşittir m. Yani x gördüğüm yere m yazabilirim. Herhangi bir denklemde hiç fark etmez. M kare eksi m eksi m eşittir sıfır. M kare eksi iki m eşittir sıfır denklemin çözümünde m parantezinden m eksi iki eşittir sıfır. Burası da sıfır olabilir. M eşit sıfır. Burası da sıfır olabilir. M eşittir iki. Yalnız bize ne diyordu? M farklı sıfır. O zaman bizim cevabımız m eşittir iki yani D seçeneği. Sevgili gençler, bugünlük de hepinize iyi günler diliyorum. İyi çalışmalar.